Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Sıla yolundaki son gelişmeleri konuşacağız. Sıla yolunda son durum nasıl? Konuğumuz gazeteci, değerli meslektaşımız, büyüğümüz Sayın Ökkeş Toy, Avrupa Olay Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve Frankfurt Gaziantep Derneği Başkanı. Ökkeş Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim sevgili meslektaşım.
Ökkeş Bey, siz yeni gittiniz Türkiye'ye ayağınızın tozuyla. Şimdi Almanya'daki kalanlar da merak ediyoruz. Acaba yollar nasıl, hangi testler kabul oluyor, vinyet nasıl alınıyor falan, böyle bir size adım adım yolda geçenleri, başınızdan geçenleri bize anlatır mısınız?
Evet, teşekkür ederim. Önce e, buradan Sıla yoluna çıkacak e, Avrupa'da yaşayan gurbetçi e, kardeşlerime ilk başta söylemek istediğim tek şey her şeye dikkat etmeleri. Şimdi biz e, iki gün önce gece e, Würzburg'dan hareket ettim ben. E, önce e, Yol Yardım e, Kurulu'nun üyesiyim. E, oradan gittim, e, e, yol hakkında bilgi aldım. Bu bilginin yanında da durmadım evde. Hangi ülkelerden geçeceksem o ülkelerde de Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu'nun iletişim numaralarını ve adreslerini temin ettim yanıma. Sabahleyin sabahleyin saat dokuzda Würzburg'dan hareket ettim. Önce Avusturya'ya geldim. Avusturya'dan Almanya'ya geçen sınırda ko-, e, herhangi bir kontrol yok ama arabaları yavaşlatıyorlar. Orada bir yığılma oluyor. Avusturya polisi Avusturya girişte araçlara bakıyor, yanından geçiyor. Avusturya'daki sürat hız, e, e, olayına çok dikkat ettim. Dikkat edilmesi gerekiyor. yüz otuz hızını geçmemek gerekiyor. Avusturya'da cezalar çok ağır. Avusturya'da Macaristan'a girdim. Yine Macar kapısında Avusturya'yı terk edip Macar kapısına girerken orada da ciddi anlamda Macar polisleri araçları yavaşlatıyorlar. Ee, orada araçların içerisine bakıyorlar. Marac-, Macaristan'ı bitirmek üzere Sırp kapısında gümrük görmem gerekiyor. Orada bir sıra vardı, bir yarım saat sıra vardı. Orada tabii e, sohbetler başladı. İnsanlara sordum yaşadıklarını ama Sırp kapısına gelene kadar hiç kimse herhangi bir test sormuyor. Sormadılar. Testle ilgili hiçbir şey yok. Sırp kapısında e, girerken iki şeye çok iyi dikkat ediyorlar. Bunu geçen yıl da gözlemlemiştik, konuşmuştuk. Birincisi para arıyorlar. Çünkü şu ana kadar bile gurbetçi e, az gitse bile, Türkiye'ye az gelse bile e, şu ana kadar ciddi anlamda paralar bulunmuş kapıda yani. on bin euronun üzerinde para çıkmış araçlardan. Hatta en son siz yayın etmiştiniz. yirmi üç bin euro e, e, yakalanmıştı Sırp kapısında. Ama ne paralar? Bir de alkol arıyorlar. Ya bu alkol çok merak ediyorum. Yani bu kadar e, nedeni diye. E, bunu da birkaç kişiyle de konuştum orada. Türkiye'de alkolün çok yüksek derecede pahalı olduğunu, Ve bunun yanı sıra Almanya'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde ucuz olduğu için insanlar işte karton karton alkol götürüyorlarmış. Bunun da ciddi anlamda bunlar yakalandığı zaman ciddi anlamda para cezaları orada ödüyorlar yani. Bunun için de aldıkları belki bir on euro, yirmi euro, otuz euro kârı diyorlar ama yakalandıkları zaman da bin euroların üzerinde cezalar var orada ciddi anlamda. Sırp kapısından geçmezden önce yarım saatlik bir kuyrukta Sırp'tan karşı taraftan Avrupa'ya geçen Avrupalı Türklerin e, e, bağırışmaları dikkatimi çekti. Arabalar da çok yavaş yürüdüğü için o tarafa geçtim. Hayırdır dedim, ne oluyor dedim. Fransalı bir gurbetçi aile köyünden gelirken amcası iki kilo sekiz yüz gram tütün vermiş. Tütün yasak. Yani sigara kesinlikle Sırp'tan Macaristan'a geçerken Fransa'ya devam ediyor. iki bin, iki kilo sekiz yüz gram e, tütün kendisine dört bin üç yüz euroya mal olmuş. Ve pasaportlarını almışlar ailenin komple. Önce demişler parayı getireceksin. Ondan sonra hareket edeceksin. Orada bekliyordu. Ne yaptı bilmiyorum. Ve bunun yanı sıra Sırp'tan Macaristan'a, Avrupa'ya gelirken de ciddi anlamda kuyruk var. İnsanlar on on beş kilo kuyruk, kuyruk olmuştu. Kilometre kuyruk olmuştu. İnsanlar e, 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 artık sıkılmışlardı. Çünkü Macar gerçekten dönüşte çok ciddi anlamda araçları e, kontrol ediyor. Bir de bir şey e, orada dört beş kişiye söylemişler araçları ararken. Bir kişi Avrupa'ya üç yüz euro değerinde eşya getirebilirmiş.
Doğru.
Bir arkadaş anlatıyor. Orada e, Antalya'nın pazarından fake Adidas, Nike, işte herhangi bir böyle marka tişörtler, pantolonlar almış. Valizin içerisinde doluymuş. Toplamında diyor ben diyor bin T L ödedim buna diyor. Orada hesaplamışlar, sekiz yüz elli euro ceza yazmışlar kendisine. Demiş ki ben bunu fake aldım. Yani bu sahte bin T L'ye aldım.
O da suç. O da suç.
Evet, aynen doğru söylüyorsun. Onun için de sekiz yüz elli euro da kendisine ceza yazmışlar ve aldıkları suç işledikleri yani markaların hepsini de ellerinden alıp artık e, e, sınırda, gümrük alanında kalmış.
Yazık.
Sonra ben Sırbistan'a
Çok affedersiniz Ökkeş Bey, müsaade ederseniz şu konuyu, hani diğer konuya geçmeden bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu sigara meselesi karıştırılıyor çünkü uçakla giderken e, bir karton Almanya'ya getirebiliyorsunuz mesela sigara.
Evet.
Ama arabayla giderken sadece iki paket.
Bu, bu önemli.
Evet.
Yani arabayla ben bir karton aldım. Yok, bunu Almanya ile ilgili değil. Almanya'ya kadar arabayla uçarak gelip oradan karayolundan girebilirseniz yine bir karton getirebilirsiniz ama yoldaki, Sıla yolundaki, güzergahtaki ülkeler iki pakete izin veriyorlar. Ona dikkat etmek lazım. Ceza yenebilir. Bir de üç yüz avro meselesi dediğiniz gibi parada, nakit parada on bin ve üstü beyana tabi. Yanınızda en fazla dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olursa beyan etmeden geçebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, bu yeni bir düzenleme çıkardılar. Onu işleyeceğiz yakında. Eğer on binden az bile paranız olursa yanınızda, şüphelenirse gümrük ona bile el koyabiliyormuş.
Evet. Hı hı.
Yani eğer bir şüphe görürse, burada bir dola-, vergi kaçakçılığı şüphesi olduğuna kanaat getirirse, ki bu da çok açık bir yorum, e, ona daha geleceğiz ama inceleyeceğiz. Eşya üç yüz avro. E, buna altın dahil. Şimdi biz altınları para gibi sayıyoruz ama altınları gümrük üçüncü ülkelerde Avrupa Birliği dışında eşya olarak, ürün olarak sayıyor.
Evet.
Ona dikkat etmek lazım. Yani bazen bir bilezik bile, e, problem olabilir. İki bilezik, e, problem olabilir. Dikkat etmek lazım. Buyurun.
O andaki gümrükteki çalışan gümrük memurlarının işte o anki dikkati ya da o anki refleksi diyelim. Şey derlerdi, e, mahkemeye gider.
Hı. Bir de hava yoluyla karıştırılıyor. Hani hava yolunda dört yüz otuz avro mesela altın sınırı, dört, yani ürün sınırı.
Tabii kesin.
E, buna Türkiye'den aldığınız her şey dahil. Evet, yani sadece altın değil, her şey dahil dört yüz otuz.
Kesinlikle.
Karayolunda, e, üç yüz. Onu da belirtelim.
Evet.
Buyurun.
Yani dört kişilik bir aile aracının içerisinde yani altınıyla işte diğer Türkiye'den getirdiği hediyeyle beraber toplam bin iki yüz euroluk aracının içerisinde eşya olması gerekiyor.
E, yetişkinse tabii, çocuklar büyükse.
Yani kişi başı. Evet, büyükse tabii o da var.
Yetişkin başına çünkü, evet.
O sebepten dolayı buna yani çok dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii Türkiye'ye gidince dönüşte ailelerimiz, geniş ailelerimiz hediyeler veriyorlar. İşte biz de araçtan geldik diye her şeyi dolduruyoruz ama tabii yakalandığı zaman da tabii o sınırlarda belki cebimizde dönüşte paramız da kalmıyor. Mesela örnek bu Sırp'tan Macar'a geçen diyor ki belki de bilerek aldı, bir şey demiyorum, ya da gerçekten amcası verdi. iki kilo sekiz yüz gram tütün de ciddi bir yani sigara yapıyor. Yani sigaraya vurulduğu zaman belki de yirmi karton yapıyor, bilmiyorum, ben içen değilim. O tütün yani şimdi hediye verdi diye onu bilmeden etmeden buraya getirmek de gerçekten ciddi bir suç işlenmiş oluyor. Bu sefer de cebimizde paramız yok. dört bin küsür euro ne zaman ona varırsa, gidip beyan ederse, yatırırsa ancak pasaportlarını alıp yola devam edecek. Yani burada gelecek insanlar, dönüş yolunda insanlar da çok iyi dikkat etmesi gerekiyor.
Biz e, Sırba, ben Macaristan'dan Sırp gümrüğünü geçtim. Bana sordular aracında herhangi bir paran var mı? on bin, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Euro'dan fazla. Dedim hayır, yeterince param var. Beyan ettim kendilerine. Sonrasında dediler aracınızda alkol var mı? Hayır dedim, alkol da yok, bakabilirsiniz. Ondan sonra güzel bir konuşma oldu. Ben Sırbistan'a girdim. Sırbistan'da hareket ettim. Herhangi bir test falan istiyor musunuz diye sordum. Hayır dediler, test falan gerekmiyor bizde yani. Ben Sırbistan'da hareket ettim. Her sene olduğu gibi Belgrad Niş'in arasında otoban üzerinde bir tane motel var. Akşam on bir oldu. Orada e, konakladım. Yani her giden Avrupalı Türkiye'de söylüyorum. Belgrad'la Niş'in arasında gerçekten çok güvenli, kameralı, e, polislerin de bütün otoparklarda, o motellerde, otellerin önlerinde e, polisler doluyorlar. Yani Sırp polisleri yedi yirmi dört kontrol ediyorlar. E, ilk gittiğimde bundan beş altı yıl önce konakladığım dönemde ben de biraz çekiniyordum ama yani çekinmeye hiç gerek yok. Hepsi güvenli yani oraların. E, hatta özellikle soruyordum e, nasıl şey yapıyor? Bizim hem bekçimiz var hem kamerayla bakıyoruz diyor. Orada benim dinlenmem e, araç kullanmam açısından bir de e, yoluma devam etmem açısından e, çok iyi bir e, e, bir de gözlemlemem açısından çok iyi oldu. Dinlendim, sabahleyin kalktım, kahvaltımı yaptım. Kahvaltının arkasından yine izleyerek e, yoluma devam ettim. Birkaç tane kaza gördüm. Tabii kaza gece olmuş. Araçları kaldırıyorlardı. Üzüldüm gerçekten. E, bunlar da bu kazaların sebepleri de zaten yani e, ciddi anlamda e, e, şey oluyor. Bu dinlenmemek. Hemen bir an önce memlekete varmak. Hepimiz istiyoruz ailemize bir an önce memlekete e, e, ulaşmak istiyoruz. Yalnızca tabii işte heyecan da var. Hızla da gidiyorlar. Bir dargınlık, bir saniyelik dalgınlık. E, onun için herkese buradan tekrar diyorum. Yani e, mutlaka gece dinlenin. Yani sabaha kadar dinlenin. Yani bir gün geç gidin ama sonucunda ailenizle daha iyi bir zaman geçirirsiniz. Daha dinç geçirirsiniz. E, e, motelden çıkarken de bir aileyle konuştum. Üç tane çocuğu vardı. Çocuklar da e, e, çok güzel. E, iki tane kız ikizdi. Bir tane de oğulları vardı. Onları seviyordum. Anne baba konuşuyorlardı, tartışıyorlardı. İşte sen yaptın, sen oldu diye. Hayırdır dedim, ne oldu? E, e, yine hız yüz seksen dokuzda e, Sırbistan'da Niş Belgrad arasında yüz seksen dokuz hızıyla gitmiş. Hep buradan çağırıyoruz. Siz de söylüyorsunuz devamlı. E, Sırbistan'da sürat yüz otuz otobanlarda e, ve herhangi bir ceza para olarak alınmıyor. Mahkemeye çıkarılıyor e, Sırbistan'da. Bunu defalarca dile getirmiştik. Siz de getirmiştiniz bunu defalarca dile. yüz seksen dokuzdan yakalanınca Almışlar önce karakola götürmüşler. Karakolun arkasından e, tabii dil yok. Bir tane Sırp tercüman bulmuşlar gece yarısı. Gece oluyor bu olay. Sabaha karşı nöbetçi mahkemeye çıkartmışlar. Sabaha karşı. E, ortalama bin yüz euro para cezası yazmışlar. Ondan sonra da para cezası yazıldıktan sonra da tercümanın parasını hakim demiş, aldınız mı paranızı? Tercümanın parasını ödemişler. Ve sonrasında da üç ay e, araba Sırbistan'da araç kullanma yasağı koymuşlar. Ondan sonra sabahleyin bir de mahkeme para cezası yazıyor ama parayı ödemek istiyorlar. E, parayı da almıyorlar. Sabahleyin saat dokuzu bekliyorlardı. Postane açılsın da gidip parayı yatıralım, pasaportlarımızı alalım, yolumuza devam edelim, edelim diye. Ben de yedi buçuktu aileyle görüştüm. Yani e, aileye de üzüldüm. E, tabii heyecanımız var. Yine diyoruz. Heyecan var. O aile de o motelde kalmayacaklardı. Ceza olmasaydı, bu durum olmasa onlar da transit gidiyordu. Belki de bu hayırlı oldu onlar için. Belki önümde birkaç tane kaza gördüm. Ee, o süratle gece yarısı bir anlık dalgınlıkla e, bir sıkıntı da olabilirdi. Sonra Sırbistan çok iyi, yollar gelişti, e, inşaatlar azalmış, o kötü yollar düzelmiş, tüneller yapılmış.
E tabii e, o kadar para kaptırıyoruz yollarda, o yolları yaparlar artık.
Aynen, yani e, sırf Sırbistan,
Yollar güzel olsun ki daha hızlı gitsin insanlar, daha çok para cezası gelsin.
aynen, sırf Sırp, tabii tabii, tabii çok doğru söylüyorsunuz. Geçen sene de bir arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım, e, o da işte heyecanla gitmişti. O da iki yüz birle yakalanmıştı böyle bir durumda. Ona da söyledim. Onlar da işte suç e, e, bir an para çıkartmışlar. Polisin gözü dönünce hadi gidin demiş. Yani <laughs> öyle bir durumlar da var yani.
Yani şimdi tabii Almanya'da da hız sınırı olmayınca burada herkes hızlı araba kullanmaya alışık.
Ama
Yani diğer tabii oraya gidince insan birdenbire fark edemiyor.
evet,
Normal gelebiliyor size hızlı gitmek ama normal değil.
evet, evet.
Çok güzel hatırlattınız. Dikkat etmek lazım.
Şey çok önemli. Almanya'dan çıkıyoruz ya, Almanya'dan çıkmazdan önce e, yol yardım e, kurumu A D S'den aldığımız bir kağıt var. Bunun içerisinde bütün ülkelerde mazotun kaç para olduğu, vinyetesinin ne kadar olduğu, süratinin ne kadar olduğunu her şeyi yazıyor. Bunu mutlaka okumamız lazım yani yolda çıkmazdan önce. Çünkü bilmediğimiz bir ülkenin kanununu az da çok olsa bile az da olsa orada görebiliyoruz. Hiç yoktan biz orada transit yolcu olduğumuz için o gittiğimiz yol kadar Kanunlarını bilmemiz gerekiyor. Bilmezsek de ciddi cezalar. Yani o ülkede o zaman işte sizin dediğiniz gibi yola, o paralar yollara gidiyor. Yani ciddi anlamda gerçekten hıza çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de mi kendi canımız, yani ailemiz içerisinde e, yani e, büyük geniş aileyle görüşmek için Türkiye'ye gidiyoruz. Ülkemize gidiyoruz. Hiç yoktan onlar da üzülmesinler. Yani kendimize de bir şey olmasın. Hıza dikkat edelim. Sonra biz e, Sırbistan'ı bitirdim. E, Avustur şey Bulgaristan'a geçtim. Bulgaristan'da da e, herhangi bir test falan istemiyorlar. E, yine onlar da Bulgar sınırında da ciddi anlamda para ve alkol kontrolü yapıyorlar. Her arabayı durduruyorlar. Yani genelde böyle e, ilgisini çeken ya da onlar zaten eğitilmiş insanlar. Yani gümrükte çalışan insanlar eğitilmiş.
Bir de e, X-ray aletleri var.
E, şüphelendi insana.
Yeni modern cihazlar var Ökkeş Bey. Arabayı yavaşlatırlar.
Evet.
E, onunla böyle bir bakarlar. Hani siz istediğiniz yere saklayın istediğiniz şeyi.
Evet.
O cihazla baktığı zaman e, o esnada fark ediyor. O araçları, yani şüphelendiği araçları e, durduruyor.
Aynen. Sonra Bulgaristan'ın içerisinde yine onların da süratlerine, e, hız sınırına çok dikkat ettim Bulgaristan'da. Yani ben Almanya'dan çıktım. Türkiye'nin girişine kadar hep hız limitime çok dikkat ettim. Kurallara uydum. Herhangi bir şeyle karşılaşmadım ve uzun yıllardan belli böyle yani. Yani uzun yıllardan beri geliyorum araçla. Ee, hep kurallara uyduğum sürece ne polis durduruyor beni, ne işte e, bilmedim kişilerin yanında durmuyorum, kapkaççılarla falan karşılaşmıyorum, herhangi bir soyulma moyulma olaylarıyla karşılaşmıyorum. Güvenli yerlerde duruyorum. Ben de dikkat ediyorum, kendim de dikkat ediyorum. Bulgar, Bulgaristan'ın içerisinde yine kurallara uydum. Ondan sonra kurallara uyduktan sonra onların vinyetelerini falan, yani yol paralarını falan ödedim, her şeyini. Sonrasında Türkiye'ye giriş yaptım. Ee, Bulgaristan'ı e, çıkış kapısında vinyetiler eskiden e, camlara yapıştırıyorduk biz. Şimdi bir kağıt veriyorlar vinyeteli. E, Bulgar'da bazı arkadaşlar e, sekiz euro diye almıyor. Ama çıkıştaki en son gümrük polisi soruyor, o belgeyi istiyor. Diyor ki e, vinyeti aldınız mı? Eğer onu almadıysanız onun da cezası çok yüksek yani. Yani ilk girişte oranın e, otoban parası ücreti sekiz eurosunu ödemeniz ve bir kağıdı almanız, belgeyi de çöpe atmamanız gerekiyor. Son kontrolde istiyorlar bunu. Ondan sonra e, Bulgaristan'dan Türkiye'ye girdik. Türkiye'ye girerken eskiden çok karşılaşıyorduk. Gülüyordum ben. Güldüğüm bir şeylerden bir tanesi. E, Türkiye'den Bulgaristan'a girerken bizim aracımızı bir ilaç sıkıyorlardı. üç euro alıyorlardı.
Evet.
O ilacı karşılığında. Ben de bu ne diyordum ya? Bazı arkadaşlarım şaka yapıyordu.
Dezenfekte ediyorlar.
Türkiye'nin pisliğini e, Aynen. Türkiye'nin pisliği e, şeye girmesin, Bulgar'a girmesin diye böyle bir espri yapıyorlardı arkadaşlar. Şimdi biz Bulgar'dan Türkiye'ye girerken Türkiye e, başlamış, e, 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 Bulgar'dan e, aracımızı dezenfekte ettiler. otuz T L ödüyorsun orada. Bize de İngilizce yazan, arkasında İngilizce yazan iki tane maske veriyorlar karşısın, karşılığında yani onu. Sonra bir hoş geldin diyorlar. Yani Türkiye'deki şimdiki zamandaki genç memurlar gerçekten güler yüzlüler yani. E, gittiğin zaman eskiden böyle yorgun oluyorlardı. Ama şimdi gittiğin zaman ülkeye girdiğini hissettiriyorlar. Yani hoş geldin diyorlar. Ondan sonra gülümsüyorlar. E, Türkiye'ye girdim. E, gümrüğe geçtim. Polise geldim. Pasaportumu beyan ettim. Tam pasaportun karşı tarafında, yani arabayı unutmamak gerekiyor. Orada yazmışlar test e, kontrol diye. Ben Almanya'dan çıkmazdan önce P C R testi yaptırmıştım. Ee, herhangi bir yolda isterler, yani kendimi güvenceye almıştım. Ondan sonra ben P C R testimi e, beyan ettim. Onlar bir kaşe vuruyorlar. Tamam, testi vardır, negatiftir diye. Doğru yetmiş iki saat önce, yani kapsamı içinde yapılmıştır diye. Sonrasında orada şeyi sordum ben. Çünkü uçaklar için son kırk sekiz saatte e, antijen e, e, hızlı test e, yeterli olduğu için acaba karayolu gelenler için de geçerli mi diye bu soruyu beş defa sordum anlamam için. Çünkü bayan önce anlamadı. Ondan sonra sonra e, yanındaki çalışma arkadaşına sordu. Dedim yani biz bunu duyuru yapacağız, gazeteciyim. Yani bu kırk sekiz saatlik antijen testi, hızlı test geçerli mi? Dedi geçerli dediler. Yani e, sorumun cevabını aldım. Benim P C R'e de kontrol ettiler. Yani pasaport kuyruğuna girdiğimiz zaman karşıda bir tane e, vezne gibi bir alan var. Orada yazıyor test e, kontrolü diye. Hemen pasaportu verirken yanımızda aileden bir tanesi testleri götürüp kaşe yaptırtıyorlar. Onun sonrasında da araçlarımızı kayıt ettirdik e, e, gümrüğe. Ondan sonra iki yıl Almanya, e, Türkiye'de kalabiliyoruz. Bunu da daha önce şeyde çıkartmışlardı. Birkaç yerde duymuştum. Hatta onu da ekstra sordum. Dediler ki dört yıl e, kalabilir diye. Öyle bir şey yokmuş. Yalnızca geçmişte olduğu gibi araçlar iki yıl kalabiliyorlar. Gümrük kontrolümüzü yaptığı zaman Türkiye'ye girdik. Şimdi İstanbul'dayım. Ondan sonra Medeniyetler şehrindeyim. İstanbul'dan buradan gelecek tüm e, Avrupalı Türk kardeşlerime yolda çok dikkat etsinler. E, kurallara uysunlar. Yani e, para özellikle yani herhangi bir para getireceklerse bile yani e, e, limitlerini geçmesinler. Yani alkol için yani on lira, yirmi lira, elli euro olsun, yüz euro iç olsun. Yani o kadar ceza, yani öyle alkol arabaya doldurmasınlar. Yani o cezalar çok yüksek gerçekten.
Ya cezasını geçtim Ökkeş Bey, bir de polis, tutanak, karakol, bunlarla uğraşıyor insanlar yani.
Yani
Hani yol yoldan oluyorsun, bir sürü sıkıntı, başka şeyler çıkıyor. Ee, sınırlara uydu mu kafanız rahat gider geliriz. Öyle güzel anlattınız ki böyle yüzünüz de gülüyor maşallah. Demek ki İstanbul güzel. Hepimiz böyle kalkıp ge- gelesimiz geldi. Ökkeş Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu güzel sohbet için bize e, güzel bilgiler verdiniz yola çıkacaklara. Tabii şunu da söylemekte fayda var sevgili izleyiciler. Bugün e, sekiz Haziran iki bin yirmi bir. Ökkeş Bey'in anlattıkları e, bugün itibarıyla geçerli. Kendisi daha yeni gitti. Yani yarın öbür gün farklı bir uygulama olur, farklı bir karar alır. O gelişmeleri de takip etmekte fayda var. Son sözü ben yine size bırakıyorum. Sonra kapatalım.
yani son söz, e, e, hepimiz can taşıyoruz. Bir saat, beş saat, on saat geç gelmemiz hiçbir şey kaybetmeyiz. Onun için kurallara uyalım. E, yavaş yavaş gelelim. Sevdiklerimize, ülkemizde iznimizi yapalım, sevdiklerimize kavuşalım. Buradan Avrupalı Türklere, çıkacak tüm gurbetçilere hayırlı izinler diliyorum, iyi izinler diliyorum, iyi yolculuklar diliyorum. Teşekkür ederim. Ee, size de
Biz teşekkür ederiz Ökkeş Bey. Çok sağ olun.
başarılarının devamını diliyorum.
Sağ olun efendim.
Ee, değerli e, meslektaşım.
Biz de buradan aynı şekilde Ökkeş Bey gibi tüm yola çıkacak vatandaşlarımıza hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah diyelim herkesi inşallah bir an evvel sevdiğine kavuştursun. Hoşça kalın efendim.